Asit baz tepkimesi. Asit artı baz. Tuz kesinlikle oluşur. Su genellikle oluşur. Asit, hidrojen klor, kezzap H2, sülfat 4, hidrojen flor, hidrojen 3, fosfat 4, karınca asidi, sirke asidi. Bunlar asit. Gelelim baza. Bunlar suya hidrojen verir. Bunlar da suya hidroksit veren. Bu da bazdır. Sodyum hidroksit, KO, magnezyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, amonyak bulunur. Bunlar bazdı. Asitleri de bitirdik. Sıra asitlerle ilgili biraz etkinlik yapalım. Bakın. Hidrojeni ayırıyorduk arkadaşlar. Bak, hidrojenle kloru ayırdık. Hidrojen önce artı, sonra klora eksi. Bak, hidrojeni yaz, artı koy. Kloru yaz, eksi koy. Bu kadar basit. Ama asitler için. Asitlerde olanlar bunları yapıyoruz önce. Hidrojeni ayırdık arkadaşlar. Bakın, hidrojeni yazdık, artıyı koyduk. Buraya yazdık. 3'ü bak buraya yazdık, eksiği koyduk. Önce artı, eksi. İşaretler önemli. Bir de ayırarak yazıyoruz. Bakın. Hidrojen 2 verilmiş değil mi? Hidrojeni yazdık, artıyı koymuş. 4 o sol bak. Birlikte yazmış. 4'ü buraya yazmış. 2'yi de buraya yazmış. Ama sonra eksi geldiği için eksiği yazmış. Şimdi gelelim bazlara. Sodyum hidroksit. Sodyumu yazmış, artıyı koyduk. Hidroksiti koyduk, eksiği yazdık. Potasyumu yazdık, sonra artıyı koyduk, sonra eksiği koyduk. Burada da aynı şekilde. Magnezyumu yazdım, 2'yi koyduk. Bak 2 çünkü burada. 2 burada olduğunda başa yaz. Her zaman 2 olduğunda yaz. Bak 2 hidroksit. 2 hidroksit sonra eksi. Ama işaretleri unutma. Unutmayacaksın. Alüminyumu yazdım artı 3 olarak. Bak çünkü 3 verilmiş diye ben alüminyumu yaz. Neydi? İlk artı olarak yaz. Alüminyumu yazdım artı 3. Hidroksiti yazdım 3 hidroksit. Sonra ne geliyordu artıdan sonra eksi. Eksiyi yazdım. Evet, asit baz bu kadardı arkadaşlar. Allah'a emanet olun, iyi çalışmalar diliyorum.